E, Diyanet e, malumunuz toplumun her kesiminde e, görev yapan, yani yüz kırk bine yakın çalışanıyla e, ülkemizin en ücra köşesinde bile görev yapan bir teşkilat. Özellikle camiler noktasında e, dünden itibaren de bazı sosyal medyada camilerin işte kapatılması, e, cuma namazlarının kılınmaması gibi e, söylentiler e, bazıları yaymaya çalışıyor. Tabii bunlar aslında doğru şeyler de değil. E, bir sıkıntı varsa bunu zaten yetkili, işte Sağlık Bakanlığı'nın başkanlığında toplanan e, kurullar var. Bakanların toplandığı e, o kurullar var. E, çok büyük e, sıkıntılara gelirse zaten devletimiz, Diyanetimiz gerekli tedbirleri alır. Ancak şu anda toplu olarak e, bulunmak risktir. Şu anda o gösteriyor. Ancak e, sadece bunu e, cuma namazlarında e, indirgemek doğru değil. Şu anda öyle bir e, geniş bir e, alanı kapsayacak cuma namazlarının da e, burada camilerde bulunmanın çok büyük risk taşıyacak şeklinde bir e, Sağlık Bakanlığı'nın veya ilgili o bakanlıkların e, bir açıklaması yok. Yani şu anda öyle bir e, geniş anlamda geniş e, herkesi, bütün toplulukları ilgilendirecek veya e, her topluluğu işte İtalya'daki gibi, e, ne bileyim Çin'deki gibi ortak alanlarda bulunmanın çok riskli olduğuyla ilgili e, ileri derecede bir açıklama yok şu anda. Bu tür şeylerin söylenmesi de bir panik haline, insanları panik havasına götürmesinde e, gerek olmadığı kanaatindeyim. E, zaten biz camilerimizi e, rutin bir şekilde görevlerimiz e, çeşitli vesilelerle hem belediyeler hem e, il özel idareler hem de çeşitli dernekler vasıtasıyla temizlik işlerini zaten yaptırıyorlar. Şimdi biraz daha fazla hijyenik e, kurallara dikkat ederek çeşitli o e, maddeleri de kullanarak e, temizliği biraz daha e, fazla yapıyor. E, şu anda Umre biliyorsunuz Suudi Arabistan e, Umre girişlerini yasakladı. E, geçtiğimiz günlerde de Kabe'de e, tavafı ve oraya girişi yasakladı. Bir temizlik e, vesilesiyle e, kısmen açıldığını bilgilerini alıyoruz. Ancak şu anda Umre girişleri durduruldu. E, bu doğru bir karardır. E, yapılması gereken bir karar. Hac e, zamanına kadar nasıl bir gelişme olur, ne olur? Onu e, ileriki zamanlarda e, bakacağız. Ancak e, Suudi Arabistan'ın bu umre kararının e, yerinde olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki inşallah e, Temennimiz, duamız ve kişisel olarak, başta herkesin kişisel olarak kendisini temizlik noktasında biraz daha dikkatli davranmaya hem bulunduğu yer, hem insanlarla olan ilişkilerinde, hem toplu taşımlarda biraz daha dikkatli olursa bu badireden, bu sıkıntıdan da atlatacağımız ümidimiz vardır.